Geniş aile çocuk için iyidir diye genel bir kanaatimiz var. Yani geniş ailede yetişen, eyvallah, geniş ailede yaşayan, büyümüş olan çocuklar daha fazla görgü, daha fazla tecrübeye sahip olurlar, daha fazla daha konuşkan olurlar, daha girişken olurlar denir.
Sıla-i Rahim farzdır. <laughs> Evet. Evet.
Böyle midir gerçekten? Avantajları, dezavantajları neler?
Böyledir tabii ki. Ne kadar çok insan görüyorsa çocuk o kadar çok dünyaya konuk oluyor. Mesela düşün, diyelim ki senin annen, bizim ailemiz açısından bakarsan senin annen Gürcüce biliyor. Gürcüce konuşuyor zaman zaman. Bu çocuk için bir zenginlik değil mi? İlla ki o dili öğrenip konuşması anlamında değil, beyin için bile çok şahane bir uyaran.
Evet.
Anneannenin bildiği tekerlemeler ayrı, babaannenin bildiği ayrı, dedelerin bildiği hikayeler ayrı. Ya bir de bak şu bile çok önemli bir hayat becerisi biliyor musun? Yaşlı bir insanla nasıl konuşulur? Yaşlı bir insanın yanında nasıl oturulur, nasıl kalkılır? Ailede aile büyüklerine nasıl hürmet edilir? Bir hastan varsa onunla nasıl ilgilenilir? İhtiyaçları nasıl giderilir? Bunların hepsi çok önemli hayat kazanımları, çok önemli hayat becerileri. Bazen mesela şey yapamazsın. Bazı insanlarla bir araya geldiğinde mesela bir gençle nasıl konuşacağını bilmez, bir çocukla nasıl konuşacağını bilmez. Ya da bir işte yaşlı biriyle yani otur mesela bir araya gelecek ne konuşacağım ki der. Çünkü hiç görmemiş hayatında. Hiç öyle bir ortamı olmamış. Oysa ki normal gelinle damadın yani çekirdek ailedeki genç çiftin işte kendi anne babalarıyla konuşma biçimi, onları ağırlama biçimi, onların onlarla konuşma biçimi çocuklar emici bir sünger gibi bütün bu görgüyü ve kültürü alırlar. Bu şahane bir kazanımdır öncelikle.
Hı hı.
İnsan idare etme sanatı, insanlarla iletişime geçme sanatı. Bir kere bunu öğrenmiş olurlar. Sadece ana babayla büyüyen çocuktan farklı olarak çok daha zengindir bu. Maria Montessori'nin güzel bir sözü var. Bir çocuğu büyütmek için bir köy gerekir diye. Herhalde Montessori'nin de yanılmıyorsam. Baktığın zaman geniş aile o köydür işte.
Evet.
Doğal bir biçimde o köydür. Hele ki mahalle sisteminin kaybedildiği günümüz şehir hayatı içerisinde geniş aileyle ne kadar sık bir araya geliyorsan o ilişkiyi o kadar canlı tutmuş olursun. Ve bu aslında hani antiparantez konumuz dışında ailece görüşülen arkadaşlar için de geçerlidir. Yani mesela senin benim anne baba olarak görüştüğümüz arkadaşlarımız ne kadar evimize giriyorlar, çıkıyorlar. Çünkü bunların hepsi çocuk için görgüdür. Komşuluk ilişkilerini bunun içine kat, arkadaş ilişki hepsi bunun için güzel bir görgü.
Hı hı. Sosyal becerileri buralarda gelişir.
Çok gelişir, dil becerileri gelişir, sosyal becerileri gelişir, özgüveni gelişir.
Hı hı.
Çocuğun yani ben iletişime geçebiliyorum, ben onu anlayabiliyorum. Problem çözme hususunda büyük kazanımları olur. Çünkü mesela evde diyelim anne bir şey yaptı, olmadı bu ya üf tüh nasıl olmadı. Oradan kayınvalide geliyor diyor ki bak bir de böyle dene kızım diyor. Bir yol gösteriyor ona ve çocuk bunları hep gözlemliyor yani. Olayların akabinde problem çözme becerilerini çocuk Ne kadar farklı kişiden onu gözlemler ve deneyimlerse o kadar gelişecek. Bir de şimdi herkesin ilgisi, alakası, yeteneği farklı. Baba diyelim genç, çalışıyor işinde gücünde. Dede evde. Dede diyecek ki mesela gel birlikte camiye gidelim namaza, hadi torunum, camiye götürecek beraberinde giderken. Bu da ayrı bir görgü, ayrı bir kültür. Orada kendi cami arkadaşlarıyla sohbet ederken onları çocuğun dinliyor olması da ayrı bir beceri, ayrı bir kültür. Hepsi yani hepsi.
Evet.
Bunların hepsi.
Ya ben şunu yaşamış birisiyim mesela. Dedem böyle işte bir otururdu bir şeye koltukta. Biz bütün kuzenler, kuzenler de değil ya, dayımlar, teyzemler falan yani. Böyle onun anlattığı şeyi böyle şey gibi yani böyle Dede Korkut hikayesi gibi, tam Dede Korkut hikayesi.
<laughs> Korkunç da anlatırdı falan.
Ondan sonra işte köyde ayı onu yakalamış da sonradan onu biz şey yapıyoruz, annemler anlatıyor da yazıyormuş yani.
Ne enteresan gel. Evet. <laughs>
Onu onunla ayı almış, onu dövmüş ayı da, o da ayıya bir vurmuş da bir şey olmuş da. Ama benim mesela şey yaptım, büyükler de mesela aktif çok, yani televizyon kapalı, bir tane böyle bir soba.
Televizyon dediğin ne var ki zaten yani o dönemde düşünsene TRT'yi izleyeceksin ancak. Yani çünkü özel televizyonlar 93'te mi işte Interstar ilk çıktı.
Şöyle Isaura Dallas falan vardı canım. Yani ona takılan yine takılıyordu.
Ha vardı da yani. Ha yani ama bu kadar alternatif olmadığı için yani hani ne varsa onu ya izliyorsan ya izlemiyorsun o yüzden.
Yani. Evet. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Ne büyük bir zenginlikmiş gerçekten.
Öyle tabii. Tabii. Ya bir de biz hani kültürel açıdan baktığında yazıyla aktaran bir kültürümüz yok bizim, sözle aktaran yani konuşan bir kültürümüz var bizim.
Hı hı.
Ve farkındaysan ya şu bir iki nesilde o kaybediliyor.
Evet.
Bugünün anneanneleri, babaanneleri eski anneanne, babaanneler, dedeler kadar çok anlatmıyorlar o hikayeleri, o şeyleri.
Ne onlar anlatmakta hevesli, ne çocuklar da dinlemekte hevesli.
Ya çocuklar anlatan olsa dinlerler ya.
Gerçi dediğin gibi anlatan olsa dinliyorlar yani.
Anlatan olsa dinlerler. Orayı da yetişkin biraz işte şey yapacak. Ama keşke kaybetmeyelim yani. Hani keşke kaybetmeyelim. Çok bize has özel bir şeydir çünkü bu. Hani saçma sapan böyle fantastik fantastik şey amiyane tabirle gavurun getirdiği <laughs> çizgi filmleri hiç bizden olmayan şeyleri çocuklar izleyeceğine kendinden olan o Dede Korkut <laughs> diye ifade ettiği varsın yazdığı.
Hı hı.
Ama yine içinde kültürel dokular barındırlar. Hikayede keşke dinleyerek değil mi büyüse?
<laughs> İki tane bir şey aklıma geldi şimdi. <laughs> Şimdi dedem anlatıyor. Böyle bir hikaye dönüyor. Ya bir yere geldi. Eşeğin, bir de dedem de yine Gürcü böyle şey. Eşeğin kuyruğundan tuttum bir çektim, kuyruk elimde kaldı. Şimdi teyzem de dedi ki ya baba olur mu ya <laughs> öyle şey. Dedem de şöyle diyor. Bundan öncekilere inandığında buna mı inanmıyorsun? <laughs> Ya oraya kadar daha neler olmuş demek ki.
Yani ne güzel işte hatıra.
Ay.
Bir de çocuklar inanır da gerçekten <laughs> küçük çocuklar o zihninde o hayal dünyasında <laughs> nasıl neler neler olur. Ama güzel şeyler bunlar.
Her ikisi de rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Fatiha'ya vesile olsun. İnşallah bizler de öyle anneanne, babaanne, dedeler olalım. Dolayısıyla bir de yapılan araştırmalar var. Geniş ailelerde çok enteresan bir biçimde hep tersi olduğu düşünülür ama o da bak dizilerin, filmlerin çok etkisi var. Hep böyle kötü eziyet eden kayınvalide şeyleri işleniyor ya, bir de hep sanki onlar varmış gibi anlatılıyor. Aslında güzel örnekleri çoğaltmak o yüzden çok önemli bence. Yapılan bilimsel araştırmalarda hani genel literatür tarandığı zaman geniş ailelerdeki gelinlerde mesela doğum sonrası depresyon daha az.
Hmm,
Yani depresyon daha az. Niye? Sosyal destek doğal bir biçimde var aslında.
var.
Ha biz şey diyoruz, aman her şeye karışıyor ediyor. Yahu o kadarcık da şeyi olur şimdi. Sana orada mesela uyuman için alan açıyor. Mesela yeni annelerin en büyük sıkıntılarından bir tanesi.
Ne büyük bir nimet.
Çünkü bebek sürekli emmek ister, sürekli kucak ister ve sen zaman bulamazsın. Başka çocuklar da varsa mesela. Geniş ailenin en büyük faydalarından bir tanesi. Ya da tecrübesiyle sana mesela hani ilk çocuğunu kucağına alan anneler çok iyi bilirler ki çocuk bir kusmuş olsa diyelim ki ya da bir öksürmüş olsa ya da bir ne bileyim dışkısında farklı bir renk bir şey görse hemen endişelenebiliyorsun ya da bir uyku ağlıyor susturamıyorsun, endişelenebiliyorsun. Niye? Tecrübesizsin daha. Değil mi? Aa ne oluyor ne bitiyor diye. Ama yanında tecrübeli biri olduğunda burada çok daha senin için kolaylaştırıcı etkisi oluyor.
Hı.
Dolayısıyla olaya hani birlikte yaşamak kötüdür, ayrı hayır. Birlikte yaşamak çok iyidir, hiç ayrı yaşa. Ona da hayır. Sen birlikte de yaşasan, ayrı da yaşasan kendi aile sınırlarını çizmeyi bileceksin. Kendi aile kurallarını koymayı bileceksin. Bu konuda elinden geleni yapacaksın. Şefkatli bir kararlılık göstereceksin. Sonra çünkü yani şu hiç şu problem yaşanmıyor mu? Ayrı mahallelerde oturuyor, ayrı semtlerde oturuyor ama çok problemli. Bu olmuyor mu? Sadece birlikte oturunca mı problem var?
Değil mi? Tamam. Ya her şeyin iletişimin de, muhabbetin de, sevginin de, kavganın da yerinde, zamanında, dozunda.
Evet, kesinlikle.
Bunu yaptığınız zaman evelallah her şey yolunda gidiyor. En önemlisi de iletişim, iletişim, iletişim. Konuşmayı başarabilmek lazım. Oralarda biraz sıkıntı yaşıyoruz.